Evet arkadaşlar, videonun devamı diyelim. Neden? Çünkü arkadaşlar yanlışlıkla e, tabletin, ay telefonun kapama düğmesine bastım ve video kapandığı için devam ediyoruz yani. Son iyi aklıma da kalmıştık ve bakın benim slime'ım çok akışkan olduğu için hemen şu şekilde gösterdiğim gibi akıyor. Oo, pay. Bu da çok ince olmaya başladı. Bakın şu şekilde çok güzel. Arkadaşlar şu inceliğe bakar mısınız? Şu an görmüyor olabilirsiniz ama gerçekten de çok ince arkadaşlar. İp gibi şu an elime yapıştı. Burada slime var sanıyorsunuz ama arkadaşlar bunun yansıması burada. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kapattın mı videoyu? Bir dakika, kapattım. Iı, çıkmıyor ya. Ay. Iy, bu da ne böyle? İğrenç. Iı, aslında güzelmiş slime ha. Kamerayı kapatmamışsın. Aa, unutmuşum. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada videonun devamı. Yani başlıkta da yazıyor. Devamı.